Ada Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi ile tanıştınız mı?
Ben Doktor Mehmet Ali Tunçbilek, Ada Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nin direktörüyüm. 1 Kasım 2013 yılında merkezimizi faaliyete geçirmiş bulunmaktayız. Bir yıldır tüp bebek ve kadın sağlığı alanında her türlü işlemi merkezimizde yapmaya çalışmaktayız. Burası bir dal hastanesi olarak açıldı. Şu an hem perinatoloji hem de tüp bebek işlemleri olaraktan en ileri teknolojide hizmet vermeye çalışmaktayız. Merkezimiz 1000 metrekare yaklaşık olarak kapalı alanda hizmet vermektedir. 2 ameliyathanesi, 6 yatağı ve yaklaşık 15 personeliyle kadın sağlığı alanında hizmet vermeye devam etmektedir. Merkezimizde daha çok yapılan işlemler tüp bebekle ilgili, yurt dışından ve Türkiye'den birçok hastalar talepte bulunmaktadır. Yumurta donasyonu, cinsiyet seçimi, sperm donasyonu, embriyo donasyonu, taşıyıcı annelik gibi Türkiye ve Avrupa'da yapılamayan birçok işlemi Kıbrıs'ta ve merkezimizde yapabilmekteyiz.